Bir otelin mutfak kısmında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Dumanların yükseldiğini fark eden çalışanların durumu bildirmesi üzerine olay yerine polis, itfaiye ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi.
An be an takip ettik. İçeride zehirlenen vatandaşlar var. Yangına müdahale etmeye çalışan insanlar var. Yangın tüpleriyle esnaf koştu. Şimdi de ambulans ve itfaiye ekipleri ve polisle beraberinde yanaştığını görüyorum buraya.
Ekiplerin kısa sürede çalışmasıyla yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında dumana maruz kalan iki kişi ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.
Abi dumanı yakalayamadık ya. Birileri çekiyordu gerçekten.